altmış yaş herhâlde bütün hayallerin de gerçekleştirildiği bir yaş mı?
Bence insanın kendisiyle, yani ya- yaşla alakası pek yok. Ben konudan konuya geçmeyi seviyorum. Bir konudan bir konuya zıplamayı seviyorum.
Pe-
Farklı farklı konularla uğraşmak, farklı farklı kişilerle görüşmek gün içinde beni daha canlı tutuyor. Ya, bazı insanlar mes- çok çalışır, yorulur.
Besliyor mu?
"Çok yoru- yoruldum bugün." der, gider evinde kitabını okur. Eee, köşesine çekilir, dinlenir, televizyonu açar. Bu beni hiçbir şekilde dinlendirmiyor. Beni dinlendiren veya beni energize eden, eee, hep farklı farklı konular, farklı farklı kişilerle görüşme oluyor. Yani dolayısıyla bu farklılık, eee, konsepti benim kişiliğimle o eee Yeni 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 projeler yapma, yeni şeyler öğrenme.
Yeni şeyler öğrenme herhâlde, yeni projeleri hayata geçirme. Peki, eee, hiç korkmuyor musun? Ya burada başarısız olursam, eee, yani ya, eee, düşündüğüm şey olmazsa, hani, itibarım mı gider? Eee, hiç böyle kork-
Yo, böyle bir şey dü- eee, düşünmedim. Yani mesela suzi x veya, eee, kiss fm ya bunlar benim sevdiğim, hoşlandığım konular ve onları paylaşıyorum ben, eee, çevremle.
Yani sanki aslında hobileri işe dönüştürüyorsun. Böyle sevdiğin, hani, yapmaktan hoşlandığın şeyler böyle bir yandan yandan iş oluyor.
Evet, yani o Paylaşmak, paylaşmak diyebiliriz belki ona.